Ve şimdi siz gecemize tekrardan hoş geldiniz. Ee, bu akşam yine en kalabalık gecelerden bir tanesi. Gösterdiğiniz için gerçekten çok teşekkürler. Umarım gerçekten mençileşerek buradan ayrılmış olursunuz. Ee, şimdi şöyle ki, kuralları genelde biliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Yine de hatırlatmak istiyorum. Ee, erkekler yerleştiriyor, kadınlar sabit kalacaklar. Her dört dakikada bir başka yere bakacağım. Ve erkekler bir sağ tarafa doğru hareket edecekler. Burada oturanları yönlendireceğiz zaten. Nasıl gelmeleri gerektiğini merak etmeyin. Ee, ardından birliğimiz bittiği sırada yani herkes iletişim kurduktan sonra serbest zamanı geçiyoruz. Biz sesini biraz açıyoruz ve hoşlandığınız kişiye istediğiniz şekilde artık iletişim kurmaya başlayabilirsiniz. Aynı şekilde bu akşam bilerek kokteylerimizin isimleri biraz manalı. Birbirinizde <laughs> bu kokteylerden göndermenizi tavsiye ederiz. Bu şekilde ee, güzel bir gece olsun. Başlıyoruz. 4. dakika başladı.